Hepinize merhaba arkadaşlar, birlikte P K X P K X D'den kaldığımız ikinci yerden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben bayağı video çektim, hepsine gitti. Süre dolmuş ondan arkadaşlar. Neyse. Bu arada arkadaşlar aşağıdan Tehlikeli Oyuncu kanalına abone olup like atarsanız ve bildirimleri tüm şekilde açarsanız ve Tehlikeli ve Korkunç Oyuncu kanalına abone olup like, like atarsanız ve bildirimleri tüm şekilde açıp abone olursanız beni çok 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 mutlu etmiş olursunuz. Bir de şey unutmayın arkadaşlar, prolar. Oyun proları. Onu da abone olup like atmayı unutmayın. Neyse hemen videomuza geçelim de. Ben bugün bayağı kasacağım. Öyle böyle değil. Bayağı gelişeceğiz arkadaşlar bu hesaptan. Yarış devam ediyor. Hadi sen kazanabilirsin kardeşim. Kardeşim kazan. <laughs> Çabuk. Koko sen de gel. Var arkadaşlar, Koko benim gerçek hayattaki kedim. Gerçek hayatta da öyle bir kedim var, Koko diye. Ama aynı renk değiller. Çünkü bizim kedi karışık, kar, karışık ve yavru. <laughs> Ya. Oradan zıplayabilirdim. Oradan zıplayabilirdim. Oradan. Orada <laughs> olacağım lan ben şimdi. Tövbe tövbe ya. Neyse bu yarış kolay da. Ben burada yarışmayacağım. Bunu sandık da yapacağım. Tam bunu yaşayacağım. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada facecam yapacağım. Yüzümü göstereceğim. Bu gerçek. İşte ben şuradan ben de gideyim. Facecam yapacağım arkadaşlar on abonede. on aboneye özel facecam. Yanlış dedim arkadaşlar. bin aboneye özel facecam yapacağım. Neyse. Herkes on bin, ben bin. Lan. Hadi. Yes. Hadi. Hadi be Koko. Senin uğruna, senin için kazanacağım lan bu yarışı. Koko için, yoksa kendim için de kazanırım. Ulan. İçimden yaptırmıştım ha. İçimden, orası ölüme gidiyor. <laughs> Lan. Heh, tamam. Öyle olmadı. Çok korktum ha. Lan ya. P K X D'de en çok sıkıntı olan yer burası. Buralar burası. Sürekli düşüyorsunuz ya. O acı. O içindeki sinir var ya. Çıldırtıyor. Öyle bir öyle böyle değil arkadaşlar. Öyle böyle bir sinir değil öyle. <laughs> Koko'ya işkence mi yapıyoruz, bu ne ya? <laughs> Koko. Boğuluyorsan özür dilerim. Onun boğulduğunu biliyorum.
Lan hangisi? Doğruymuş tam. Yarışı kazanıyorum. İşte kalıyor. Özel hareket. İşte kalıyor. Lan oğlum düştüm lan. İşte kalıyor. Özel hareket. İşte kalıyor. Özel hareket. Diye diye kazandık. Dön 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 dırırın dırın. Neyse. Güzel eşya alabiliyorum. Ya hep şey geliyor ya. Sürekli yıldız gelip delireceğim. Fazla sevgi dostu. Ana fazla sevgi dostu. Yıldız aldım. Bir sürü on altı tane şeyim var, ismi ne diye etiketim. Kaç şarjım kalmış şu anım. İyi var ya. Daha çok. Ben de gideyim. Ben de gideyim hemen. Eyvah, elli saatim elli dakikamız kalmış. Şey için arkadaşlar, bunun gitmesi için. Benden önde başlamışsın demek. Haydi koçum be, ben sizinle geçerim. Bak izle ve öğren. Şimdi kral geliyor. Şimdi adam. Adam gibi adam. Türk milleti. Adam gibi adam. Lan oğlum hadi. Hadi be. Hadi gülüm be. Hadi garibanın yüzü gül, gülmez demişler ama ben gülüyorum. <laughs> Ha, ben garibanım. Şaka yapıyorum ya. Lan oğlum hadi. Evet düşme. Lan anam. Korktum arkadaşlar bayağı. Orası en gıcık yer. Tamam, en gıcık yerlerden biri aslında. Lan hemen gideyim şuradan. Lan doğrusu bura. Bu değil. Sen zaten bulmuşsun ki ben oradan neden gitmiyorum. Lan anam elli altın geliyor ya yarışta bayağı ya. Bu işte bayağı iyi arkadaşlar. Lan anam. Adam beni kurtardı ha. Tam yetmiş dakika kala bitirebilir miyiz acaba? yetmiş dakika diyorum ya, yetmiş saniye. Bitiremez ki. Bitiremeyiz ki. Hadi altmış saniye oğlum bitirmeden. Yes be. altmış saniye olduğu an bitirdim. Anam. Anam çok rahatladım ha. altmış saniye olduğu an, altmış saniye diyorum ya. iki yüz oldu. Bak be.
Ben ne gidiyorum bilet. Bilet kasıyorum aslında ama. Neyse. <laughs> Arkadaşlar lan dört saniye sonra yarış bitiyor zaten ya. Bunun yaşadığı ne? Yaşadığı. Yaşadığı şey ne lan bunun? Lan oğlum ne oluyor lan? Lan oğlum vurma lan. Vurma oğlum. Vurma. <laughs> Neyse. Arkadaşlar var Fenerbahçe'ye Fenerbahçe diyorum yani Beşiktaş'a helal olsun kazandı. Beşiktaş değilim ama yine de helal olsun be. Beşiktaş değilim. Helal ediyorum. Çünkü onlar da başarmış. yüz yılın sonunda başardılar he. Sonunda be. Bu. Lan bu değil mi? Lan kız buldu ya. Kızın bulduğunu yapıyor. Nasıl bir adam lan? Nasıl? Lan onu kız da kız he. Kız derken yani adam adam denilmez, kız denir ona. Lan oğlum. Onu da herkes bilir. Lan, lan oğlum hadi be. Hadi be. Hadi be kızın dibi. <laughs> Lan evet. Evet bura. Bura değil. Buraymış. Garibanın yüzü güldü. Garibanın. <laughs> Her bunu diyeceğim bilen vardır. Sürekli bunu diyorum. Hı. Hadi be yetmiş saniye olmaya kazanır mıyız be? Hadi be. Hadi be. Ben de altmış saniye olmadan kazanırız. Hadi. Kazanamayız. altmış saniye olmasın be. Hadi be. Evet be. Yes. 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 Garibanın yüzü güldü be. Onun, aga be. Üçüncü oldum. Hmm. Üç saniye sonra bitiyor. Bir anda kaç saniye bitti lan? <laughs> Hmm, kuruşlarıma değdi. Yıl ödül aldım az önce. Ay kuruşlarıma değdi ödülünü ben yaşarım. Bir iki gün aldım. Yani iki gün işte. Hadi. Yes. Buradaki yer. Hadi.
Ben ezberledim ki oyunu ya. Daha dört beş gün önce, bir hafta mı ne önce başladım. Ezberledim oyunu, bir haftada bitireceğim ya. O kadar ezberledim be. Haydi koçum be. Yapıyoruz bu sporu ya. Yapıyoruz be. Yapıyoruz. Ömer Faruk bu işi yapıyor. Gerçekten, ay, gerçek hayatta adım Ömer Alp. Ama lan. Heh, tamam. Ben karakterim ismini Ömer Faruk koyacağım. Ömer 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 Alp adı. Oyundaki adım bile Ömer Alp yaptım. Lan anam. Abimle benim adımın karışımı. Ömer Faruk. Abimin adı Faruk. Benim adım Ömer Alp. Ömer Faruk ama Alp'ini çıkarıyoruz. Öyle bir sıkıntı var. Lan. Lan oğlum. Evet, bitirmeme çok az kaldı. Hadi be. Hadi gülüm be. Hadi yapıyoruz. Hadi. altmış olmadan bitirir miyiz? Evet, altmış olmadan bitirdik be. Evet, kutu geldi. Evet, evet. Geldi be. Yes, halı da geldi. beş seviye oldu be. otuz tane de bilet. Bayağı liram oldu. Bayağı da geliştik. Dur, ne? Göremedim onu. Cep harçlığı. Cep harç harçlığı. He. Para mı geldi lan? <laughs> Baktım öyle. <laughs> Oyun bana cep harçlığımı verdi sandım. <laughs> Korktum. <laughs> Anam. Üstüme de yorganı örttüm ha. Lan kız beni yenecek. Aga be. Kıza mı, kıza mı yenilecektik ya? Bugünleri mi görecektik? Aslında kıza yeniliyorum ama normal bir şey değil. <laughs> Kıza yenilen erkek gördünüz mü? Ben. <laughs> Lan gariban kıza yeniliyor. Aslında garibanın kazanması lazım. Neden gariban mı koysam? <laughs> Ad değiştirilmiyor ama. Lan. Hadi be, hadi be. Hadi buymuş be. Ben de bunu şey yapacaktım. Lan anam. Bunu nasıl yapıyor ya? Ne yapacak? Bak. Bu parkur ezberlemiş ya. Abi bu parkur ezberlemiş.
Lan anam be. Doğruyu seçecek. Evet, ondan önce bitirdim. Evet be, ondan önce bitirdim. Kedimi yanıma çağırayım. Artık çok tatlı bir tane şirin bir şeye dönüştü ya. <gasps> Şunun tipine bakın ya arkadaşlar. Arkadaşlar burada abone olup like atmayı unutmayın. Beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bay bay, görüşmek üzere. Görüşmek dileğiyle.